Deku A sınıfına karşı. Gerçekten altıncı sezon yirmi üçüncü bölüm çok iyiydi. Zaten bence altıncı sezon mükemmel. Yani o dördüncü beşinci sezonun hazimetinden sonra altıncı sezon nimet gibi geldi ya. O kadar dolu dolu bir sezon izliyoruz ki. Yani My Hero Academia gerçekten zirvelerini yaşıyor. O kadar mutlu ediyor ki bölüm. Yani Deku'yu durdurmaya çalışıyorlar. Deku e, All For One'ın yanına gitmeye çalışıyor. Deku bir gecede altı oyu öldürüyor. All For One'ın yanına gitmeye çalışıyor. Ama A sınıfı da Deku'nun tek başına savaşmasını istemiyor. Bütün herkes kargaşa içinde. Bütün Japonya kargaşa içinde. All For One yargı dağıtıyor abi. Harbiden felaket ya. Olmuş yani. Bu karanlık hava da olmuş yani. My Hero Academia bu karanlık hava yakışıyor. Seviyoruz yani. Bütün A sınıfındaki herkesin tek tek Deku'yu durdurmak için çabalaması bence harikaydı ya. Çok duygu dolu bir bölümdü. Hem müzikler hem senaryo olmuştu ya. Gerçekten olmuştu yani. Herkesin tek tek bir yorum yapması. En çok Ida ile Bakugo'nun Bakugo'nun sözleri en çok beni etkiledi ya. Gerçekten Bakugo'nun o konuşması e, insanı çok duygulandırıyor ya. Seri genel düşüncesinden çıkmadı. Yani çıkmadı ya. Seri hiç bozmadı bence. My Hero Academia çok güzel gidiyor. Ben beğeniyorum. Deku'nun işte güçlerinde e, biraz bana tuhaf geliyor. Halen henüz alışamadım Deku'nun güçlerine. Yeni güçlerine işte işte ikincinin, üçüncünün, dördüncünün quicklerine tam olarak alışamadım. Ama yine de fena değil. Ee, tek tek herkesin çabalaması. Deku da çok güçlendi bu arada ya. Bu kamçıyı çok iyi kullanıyor. Taklit yeteneğini iyi kullanıyor. İyi hızlanıyor. Yani bayağı hakim One for All'a. Bayağı hakim durumda. Ama All for One da çok güçlendi. Shigaraki rayından çıktı. Shigaraki felaket rayından çıktı ya. All for One da onu ele geçirince iyice Shigaraki çok güçlendi. Durdurulamaz hale geldi. Hapishaneleri patlattılar. Stain bile çıktı ya. Daha Stain nereye gidecek, ne yapacak onu bilmiyoruz ama Stain bile hapishaneden çıktı yani. Bu ikinci, üçüncü, dördüncü V S'lerini güçlerini All Might kullanamıyor mu? Kullandığını görmedik. Valla bence kullanamıyordu. Bir tek Deku kullanıyor bence. Kullanıyor muydu All Might? Hiç görmedik. Kullansa çoktan kullanırdı. Ida'yı çok seviyorum. Ida'nın hikayesi de Stain arkına denk geliyordu. Ingenium ve Ida ve Deku'nun hikayesi çok güzeldi. O arklar, tekrar o arkları hatırladık. Gerçekten iyiydi. Ya bir ara şey arkı işlem şey hikayesi vardı. O da çok iyiydi. Endeavor, Dabi, Todoroki. Endeavor'ların hikayesi de üç dört bölüm öncesine kadar onun hikayesi işleniyordu. O hikaye de çok iyiydi mesela.
Neyse, finalde Deku'yu kurtarmayı başardılar ve Deku'yu geri U A Lisesi'ne götürdüler. Çünkü Japonya tehlikede, siviller tehlikede. Ya şu duygusal sahneler var ya, beni benden aldı ya. Bakugo çıktı, özür diledi ya. Deku'ya ismiyle hitap etti. Gerçekten çok inceydi ya bence. U A Lisesi bayağı korunuyor bu arada. Bariyer mariyer var ama şey affetmez yani. Dedektif üçüncü ayın kutlu olsun abi. Affetmez yani. Teşekkür ederim desteğin için. Çok sağ ol. Baksana abi şeye dönmüş. Attack on Titan'a dönmüş. Duvarlara bak. Ama Shigaraki gelse yani bu duvarları mahveder bence. Benim hiç bu duvarlardan şeyim yok ya. Hiçbir umudum yok yani. Sınıftaki herkes hala yer vermesi, kimse olmaması çok iyi. Bence de ya. Sınıftaki herkes de tek tek Deku'nun bir hikayesi oldu. Herkes Deku'dan ilham aldı. Şimdi de tutup Deku'yu sırtlıyorlar ve bence çok güzel ya. Hep Luffy'ye de hep bu tarz şeyler oluyor ya böyle finalde. Mesela Dressrosa da Gear dörtten sonra Luffy'yi Luffy'yi sırtlayıp götürüyorlardı. Benzer bir senaryo oldu şu an tıpkı. Tabi halk Deku'yu istemiyor. Çünkü Deku patlayan bomba gibi. All for One Deku'yu istiyor. Yani Deku için buraya tekrar gelecek ve halk güvenliğinden şüphe ediyor ve Deku'yu dışlamaya çalışıyor. İnsan burada sinir oluyor değil mi buradaki insanlara? Deliriyorsun böyle, sinir oluyorsun. Normal ya sinir olmak. Çok normal. Kaldı iki bölüm. İki bölümde artık bence savaş öncesi, tam böyle savaş başlayacakken tam böyle savaş başlayacakken sezonu bitireceklermiş gibime geliyor benim. Kaldı iki bölüm. İki bölüme ne sığdıracaklar? yedinci sezonda büyük savaş olacak anlaşılan. Ama çizimleriydi, müziğiydi, hikayeydi. altıncı sezon gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani inceleme yapmadan da dönmek istemedim bir My Hero Academia incelemesi. Çok iyiydi. O karanlık havayı çok güzel veriyor seri bence. Hafta iki bölümü iple çekiyoruz. Cumartesi günüymüş hafta iki bölüm. Cumartesi cumartesi çıkıyormuş. Neyse. My Hero Academia izleyen ve bölümü yorumlamak isteyen yorumlardan yazabilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya iki My Hero Academy'sinde görüşmek üzere. Haftaya iki bölüm var. iki bölüm inceleyeceğiz. İyi bari en azından iki bölümümüz daha var. O da güzel.